Mezuniyetin ardından Mahmut Tanal, İstanbul Barosu'na kayıtlı olarak serbest avukatlık yapmaya başladı. Ancak onun için avukatlık yalnızca davalara girmek demek değildi. Çoğu zaman dezavantajlı grupların sesi oldu. Tüketici haklarından işçi haklarına kadar geniş bir yelpazede savunuculuk yaptı. Baro içinde de aktif rol aldı. Türkiye Barolar Birliği delegeliği görevinde bulundu. 2006 ile 2008 ve 2010 ile 2012 yılları arasında üstlendiği bu görev, hukuk camiasında adının daha çok duyulmasını sağladı. Aynı zamanda Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Türk Ceza Hukukçuları Derneği ve Türk Hukuk Kurumu gibi sivil toplum örgütlerinde çalıştı. Bu süreç, Tanal'ın siyasete girmeden önce hak savunucusu kimliğini güçlendirdi. Sivil toplumla kurduğu bağ, ileride meclis kürsüsünde sık sık dile getireceği sosyal devlet ve hukukun üstünlüğü vurgusunun temelini oluşturdu.